Şimdi sırada Hasan Kalyoncu Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından düzenlenen Altın Baklava Film Akademisi 9. Film Festivali var. Birbirinden ünlü isimlerin jüri üyesi olduğu festivalde ödüller sahiplerini buldu ve görkemli geceden işte o özel anlar ekranda.
Bu festivalin 9 yıldır aynı heyecanla ve aynı tutkuyla yapılıyor olmasına sebep olan bütün ekibe bir alkış rica ediyorum.
Bu sene 9.sü düzenlenen Altın Baklava Film Akademisi Uluslararası Öğrenci Festivali rekor bir katılımla gerçekleşti. 103 ülkeden 1555 film başvurdu. Festivalin jüri başkanlığını Profesör Doktor Nezih Orhon üstlenirken jüri üyeleri arasında Oktay Kaynarca, film eleştirmeni Mehmet Açar, oyuncular Didem Uğurlu ve Eylül Tumbar da vardı. Bir klasik haline gelen bu film festivalinin en temel özelliği genç sinemacıların buluşma noktası olması. Böylece amatör ruhla başlayan çalışmaların profesyonel sektöre taşınmasına destek olunup teşvik ediliyor.
Bahsetmek istiyorum.
4 kategoride 19 filme ödül verildi.
Türkiye'de düzenlenen Uluslararası Yapay Zeka Film Festivali'nde de
Bunların arasında yapay zeka kategorisi de var. Hasan Kalyoncu özel ödülü Yavuz, Dilara Kuyaç, Emirhan Özcan'a verildi. Tüm ödül alanları tebrik ediyoruz.